Evet sevgili dostlar, bugünkü Hayatın İçinden programıyla da sizlerle birlikteyiz. Konumuz aşk. İki değerli konuğumuz sizlerle birlikteler. Mehmet Bey ve Hasan Beyler. Evet Mehmet Bey, ilk sözü size veriyoruz. Sizce aşk nedir? Demek aşkı sordunuz. Bence aşk boş. Gerek yok. İnsanlar güzel güzel yaşasınlar. Aşkla akıllarını, beyinlerini meşgul etmesinler. Sevgili dostlar, aşk diye bir şey yoktur. Sakın böyle şeylere inanmayın. Aşk boş, hayat boş, eğlen, coş. Anlatabildim mi? Teşekkür ediyoruz Mehmet Bey. Evet, Hasan Bey, Mehmet Bey'i dinledik. Sizin görüşlerini alalım. Sizce aşk nedir? Sevgili mümin kardeşim, çok boş konuşuyorsun. Hayat öyle zannettiğin gibi değil. Aşk çok önemlidir hayatımızda. Ömrümüzün sonuna kadar yaşayacağımız en değerli şeylerden biridir. Sevgili kardeşim, sen ona aldırma. Aşk her zaman, her yerde en güzel şey olarak hayatımızın sonuna kadar devam edecektir. Teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünkü konumuz aşktı. Tekrar yeni bir programda görüşmek dileğiyle hepinize iyi akşamlar.